Bugün yine yoruldun. Bunu inkar etmeye gerek yok. Gün içinde kaç kez durup derin nefes aldığını hatırlamıyorsun bile. Toplantılar, mailler, bitmeyen beklentiler. Bilgisayar kapandı ama zihnin kapanmadı. Şu an yatağındasın. Işıklar kapalı. Ama kafanın içinde hala ofis var. Yarım kalan cümleler, söylenmeyen fikirler, ertelenen hayaller. Belki kendine şunu sordun: Bu kadar çalışıyorum ama neden hala aynı yerdeyim? Bu bir motivasyon konuşması değil. Bu, her gün binlerce insanın yaşadığı ama yüksek sesle konuşmadığı bir iş senaryosu. Aynı şirkette çalışan iki kişi düşün. Aynı yıl işe girdiler. Aynı masalarda oturdular. Aynı eğitimleri aldılar. Başlangıçta aralarında neredeyse hiçbir fark yoktu. İlk kişi işine tutkuyla sarılanlardan. Sabah erken gelir. Akşam herkes çıkarken o hala ekrana bakar. Bir iş varsa ben yaparım der. Bir sorun varsa hallederim der. Başta herkes onu takdir eder. Yöneticiler güven duyar. Ekip arkadaşları ona yaslanır. O, işlerin sigortasıdır. İkinci kişi ise daha sessizdir. İşini yapar ama kendini tüketmez. Her işi üstlenmez. Bazen bir maili hemen cevaplamaz. Bazen bir toplantıda konuşmak yerine dinler. İlk başta fark edilmez. Hatta bazen yanlış anlaşılır. Çok hırslı değil derler. Biraz yavaş derler. Zaman geçer. Aylar yıllara dönüşür. Birinci kişi artık her şeyi bilen kişidir. Ama aynı zamanda her şeye koşan kişidir. Onun yokluğunda işler aksar. Bu yüzden sürekli orada olması gerekir. Yavaş yavaş şunu hisseder: yorgunluk kalıcıdır. Tatil yetmez, hafta sonu yetmez. Dinlenmek bile bir görev haline gelmiştir. İkinci kişi ise farklı bir noktaya evrilir. O, işleri değil, süreçleri anlamaya başlar. Kim neden bu kararı alıyor, hangi karar gerçekten sonucu değiştiriyor, hangisi sadece zaman dolduruyor. Toplantılarda bir şey değişir. Artık nasıl yapalım sorusu sorulduğunda herkes susar. Ama neden yapıyoruz sorusu geldiğinde bakışlar ona döner. Bu küçük bir kırılma anıdır ama kariyerler genelde küçük anlarda yön değiştirir. Bir gün yöneticiler fark eder, birinci kişi olmazsa iş yürümez ama ikinci kişi olmazsa yön kaybolur ve sistem her zaman yönü olanları yukarı taşır. İş hayatının acı ama gerçek kuralı şudur: Çok çalışan insanlar gereklidir ama liderler değerlidir. Gerekli olanlar tutulur, değerli olanlar yükseltilir. Bunu kimse sana açık açık söylemez. Ama kurumların görünmeyen dili budur. Yükselen insanlar genelde en çok yorulanlar değildir. En geç çıkanlar da değildir. En çok fedakarlık yapanlar da değildir. Onlar şunu çok iyi bilir. Her şeye yetişmeye çalışırsan hiçbir şeye yön veremezsin.
Bu yüzden bilinçli olarak bazı şeyleri yapmazlar. Bazı mailleri başkasına bırakırlar. Bazı sorunların çözülmesini beklerler. Bazı boşlukların oluşmasına izin verirler. Çünkü liderlik bazen boşluk bırakmaktır. Başkalarının doldurması için. Sistemin kendini göstermesi için. Belki sen şu anda birinci kişiye daha çok benziyorsun. Belki çok çalışıyorsun. Belki çok yoruluyorsun. Belki fark edilmediğini düşünüyorsun. Bu bir hata değil. Bu yolun bir aşaması. Ama bir noktada durup şunu sorman gerekir. Ben bu şirkette vazgeçilmez bir çalışan mı olmak istiyorum yoksa yön veren biri mi? Bu soru rahatsız edicidir. Çünkü cevap sorumluluk getirir. Yön veren olmak daha az iş yapmak değildir. Daha ağır düşünmektir. Daha yalnız kalmaktır. Daha çok sabretmektir. Çünkü herkes koşarken durabilmek cesaret ister. Herkes konuşurken susabilmek özgüven ister. Herkes acele ederken bekleyebilmek güç ister. Bu yüzden liderlik yüksek sesle gelmez. Sessiz gelir, yavaş gelir ama kalıcı gelir. Şu an bu metni dinlerken uykun ağırlaşıyor olabilir. Bu iyi bir şey. Çünkü zihnin savunmayı bıraktığında gerçek düşünceler ortaya çıkar. Bugün her şeyi çözmek zorunda değilsin. Bugün karar almak zorunda da değilsin. Ama fark etmek yeterli. Yarın işe gittiğinde her şeye atlamadan önce bir kez dur. Bir adım geri çekil ve şunu sor. Bu beni sadece yoran biri mi yapıyor, yoksa beni olmak istediğim yere mi götürüyor? Bu soruyu düzenli soran insanlar zamanla farklı sonuçlar alır. Şimdi uyuyabilirsin. Vücudun dinlenecek. Ama zihnin çalışmaya devam edecek. Ve belki bir gün aynı ofise girdiğinde aynı koltukta otursan bile aynı kişi olmayacaksın.